Merhaba çocuklar. Bugün dik temel harflerle ses etkinliklerinden beşinci sesimiz olan İ sesini çalışacağız. Evet, şimdi ilk resmimize bakıyoruz. Ne var burada? Simit. Simit. Evet, İ sesi var. Evet çocuklar, buradaki resimlere sırasıyla bakacağız. Benden sonra tekrar edin. Çilek. Çilek. Evet, İ sesi var. Kedi. Kedi. İ sesi var. Fil. Fil. İ sesi var. Kitap. Kitap. İ sesi var. Limon. Limon. İ sesi var. Bisiklet. Bisiklet. İ sesi var. Pil. Pil. Evet, İ sesi var. Aferin çocuklar. Şimdi buradaki resimlerde İ sesi olup olmadıklarına bakacağız. İlk resmimiz çiçek. Çiçek. Evet, İ sesi var. Et. Et. İ sesi yok. Radyo. Radyo. İ sesi yok. Limon. Limon. İ sesi var. Top. Top. İ sesi yok. Aferin çocuklar. Evet, burada da İ sesi başta mı, sonda mı, ortada mı buna bakacağız. Ben söylerken dikkatli bir şekilde dinleyin. Nine. Nine. İ sesi nerede? Evet, ortada. İlaç. İlaç. İ sesi başta. Kedi. Kedi. İ sesi sonda. Aferin çocuklar. Şimdi de İ sesini nasıl yazacağımızı öğreneceğiz. Evet çocuklar, yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyorum. Üzerine noktayı koyuyorum. Bu büyük İ. Küçük i'yi yapıyoruz. Tekrar yukarıdan aşağıya dik bir çizgi ama bu biraz daha küçük. Üzerine de noktayı koyuyoruz. Evet, şimdi aşağıya yapalım birlikte. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyorum ve üzerine noktasını koyuyorum. Tekrar yukarıdan aşağıya dik bir çizgi, üzerine noktayı koyuyorum. Küçük i'yi yapalım. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi, üzerine nokta. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi ve üzerine noktayı koyuyorum. Evet, bugün İ harfi ile ilgili hecelerimizle devam edelim. Okuyalım öncelikle. İ, L, İl, İl. Yazalım birlikte. Önce i, sonra l. Önce i, sonra l. Önce i, sonra l. Okuyalım. İl, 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 il. Aferin çocuklar. Diğer bir kelimemiz i, le, ile. Önce i, sonra l, sonra e. Önce i, sonra l, sonra e. Önce i, sonra l, sonra e. Okuyalım. İle, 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 ile. Evet, aşağıdaki hecemize geçelim. Li, li. Önce l, sonra i. Önce l, sonra i. L, i. Okuyalım. Li, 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 li. Aferin çocuklar. Bir sonraki hecemiz k, ki, ki. Önce k, sonra i. Önce k, sonra i. Önce k, sonra i. Okuyalım. Ki, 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 ki. Aferin çocuklar. Burayı okuyalım. Ki, l, kil. Önce k, sonra i, sonra l. Kil, kil. Okuyalım. Kil, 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 kil. Aferin. Aşağıya geçiyoruz. Lik, lik. L, İ, K. Birleştiriyorum. Lik, lik. Okuyalım. Lik, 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 lik. Aferin çocuklar. Evet, buradaki ismimizi okuyalım. Ali, Ali. Önce A, sonra Li. A, Li. Okuyalım. Ali, Ali, Ali. Aferin. Aşağıdaki hecemiz ik, ik. Önce i, sonra k. Önce i, sonra k. Önce i, sonra k. Okuyalım. İk, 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 ik. Aferin. Aşağıdaki kelimemiz iki, iki, i, Ki, İ, ki, İ, ki. Okuyalım. İki, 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 iki. Aferin. Devam edelim. E, li, eli. E, li, E, li, E, li. Okuyalım. Eli, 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 eli. Aferin size. Diğer bir kelimemiz li, la, lila. Li, la, li, la. Okuyalım hep birlikte. Lila, lila, lila. Aferin. Aşağıdaki kelimemiz ilik. Önce i, sonra lik. İ, lik. Okuyalım. İlik, ilik, ilik. Aferin çocuklar. Diğer kelimemiz ilk, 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 ilk. Okuyalım hep birlikte. İlk, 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 ilk. Aferin. Diğer bir kelimemiz ilke, ilke, ilke. Tekrar ilke. Okuyalım. İlke, ilke, ilke. Evet. Ekli, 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 ekli. Okuyalım hep birlikte. Ekli, ekli, ekli. Aferin size. Diğer bir kelimemiz ikilik, ikilik. İ, ki, lik. İ, ki, lik. Okuyalım. İkilik, ikilik, ikilik. Diğer bir kelimemiz keklik, keklik. Kek, Lik. Tekrar. Kek. Lik. Aferin size. Okuyalım. Elli. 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 Evet, okuyalım. Elli. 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 Aferin size. Diğer bir kelimemiz ilkel. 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 Okuyalım. İlkel. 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 Aferin. Diğer kelime L. K. Li. Lekeli. L. K. Li. L. K. Li. Okuyalım. Lekeli. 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 Evet. Buraya geçtik. Ellik. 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 Okuyalım. Ellik. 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 Aferin çocuklar. Bugün hecelerimiz bu kadar. Şimdi de cümleleri okuyalım hep birlikte. Ela, lale, iki, kek, al. Ali, ile, ela, el, ele. Lale, iki, ilik, ilikle. Devam edelim. Ali, iki, keklik, elle. Ali, elle, kil, elle. Ali, elli, kelek, al. Ali, iki, kel, keklik, al. Ali, lila, lale, al. Lale, ile, ilke, kil, elle.
Aferin size. Öğrendiğimiz harften önce heceler, kelimeler ve cümleler okuduk. Şimdi de buradaki metinlerimizi okuyalım. Önce başlığımızı okuyacağız. Al, keklik, al, kek, ile, kekik, al, Ali, kek, ile, kekik, al, kel, Ali, kek, ile, keklik, al, Ali, kek, ile, kekik, al, keklik, al. Aferin size. Diğer bir metnimizi okuyalım. Ek, Ali, lale, ek, ek, Ali, ek, elli, lale, ek, İlke, ile, ek, Ali, ile, ilke, lale, ek, lila, lale, ek, ek, Ali, ek. Aferin çocuklar. Siz de tekrarlar yapın. Diğer metnimiz ilik, Ali, ilik, al, lale, ile, ilik, al, iki, ilik, al, Ali, ilik, ilikle, ilikle, Ali, ilikle, lale, ile, ilikle. Aferin size. Evet, bu metnimizi de okuyalım. Kelek, Ali, al, Ali, kelek, al, Ali, kek, ile, kelek, al, Ali, ela, ile, iki, kelek, al, Ali, kalk, kelek, elle, al. Aferin çocuklar. Bugünkü öğrendiğimiz İ sesiyle metinlerimizi de okuduk. Şimdi buradaki karışık harfler içerisinden İ seslerini bulup işaretleyeceğiz. Burada küçük bir İ var. Burada büyük bir İ. Burada ise küçük bir İ harfi. Burada da büyük bir İ. Evet çocuklar, geriye kalan İ seslerini dikkatli bir şekilde bakarak bulabilirsiniz. Evde öğrendiklerimizi bol bol tekrar yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.